Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde mavi tarafta top lane oynuyoruz. Tahminen Darius oynayacağım. Normalde pick'imi göstermem ama genelde banlıyorlar diye gösteriyorum. Umarım rakip de banlamaz diyecektim ki banlamadılar. Tatlı bir şekilde Darius'umuzu çekeriz, sorun yaşamayız. Şöyle bir de hatta swap atarsak rakipteki 4 pick'i görürsek çok tatlı olur. Tamam, değişti. Desteğimize teşekkür ederiz. Dostlar bu arada insanlar pick'ini atarken biz de ufak bir duyuru yapalım. Ben bir analiz yapmak istiyorum ama böyle biraz daha üst elolarda, hani tercihen elmas ve üstü ama bulamazsak sıkıntı yok. Zümrüt üstü de olabilir. Hani zümrüt, elmas, böyle mümkünse master olabiliyorsa yani. Üst elo maçlarınız varsa bunların analiz ettirmek için bana gönderebilirsiniz. Discord'dan son zamanlarda yazmıştım ama maalesef hiç güzel bir dönüş alamadık. Bir de mümkünse rank oyunlarını zaten bazen işte normal oyun atanlar oluyor yahut char hiç rank atmamış, char'ın da rankı bile belli değil. Böyle maçlar rica ediyorum atmayın. Rankı belli, düzenli oyun oynayan ve video potansiyeli yüksek, analiz ettirmek isteyen kendisi varsa bana ulaşabilir. En azından inceleyelim. Daha üst elo taktikler vermek istiyorum. Çünkü bu şekilde sürekli düşük elo olan bahsediyoruz. İnsanlar gerçekten bizi düşük elo oyuncu falan zannediyor. En azından böyle gerçekten oyun bilgisi bakımından önemli ve ileri seviye bir analiz yapmak istiyorum. Bu konuda yardımcı olursanız çok sevinirim. Maçlarınızı bekliyorum. Şimdi Nautilus, Lux, Vi ve MF seçilmiş. Sanıyorum burada Lux mid'e gidecek gibi duruyor. Ben Darius pick diyeyim arkadaşlar. Kör pick için güzel bir pick zaten Darius. Çünkü çoğu birebir matchup'ı kazanıyor. Kazanmasa bile kolay kolay ölen char'lardan birisi değil Darius. Yani doğru oynandığında gerçekten güzel işler yapabilirsiniz. Çünkü karakterin kendisi güçlü. Yani saf bir gücü var, can yenilemesi var, slow'u var, hasarı çok tatlı. Hani gerçekten kıymetli bir karakter. Gwen. Yani yan koridorda Gwen gerçekten güçlü bir karakter ama belli bir seviyeden sonra erken seviyede beni dövebileceğini zannetmiyorum. Sadece Q'mu yemiyor diye biliyorum o W açtığında. Dur bakalım. Buradan dostlar tabii ki uzun fightlar olacağı için yenilmeze gideceğim. İkinciden tahrip alalım. Buradan bir hareket hızı çekelim mi? Yani hareket hızı lazım olabilir. Alalım. Bir tane şuradan iyileştirme gücü alalım. Bu ürünlerle olduğu gibi girebiliriz. Tabii ki Flash Ghost. Maça girişimizi yaptık. Bu karaktere karşı ne yapalım? Gwen'e karşı aslında Doran kılıcı alıp takastan üstün çıkabiliriz. Yahut koridorda kalabilmek için Doran kalkanı uygun olabilir. Şimdi agresif mi defansif mi? Biraz defansif oynamak istiyorum. Garanti oynamak istiyorum çünkü. Farmımızı güzel güzel alalım. Hata yaparsa rakibi döveriz. Önceliğimiz her zaman ne demek? Farm almak, ekstra geri düşmemek arkadaşlar, unutmayın. Koridor aşaması bu şekilde oynanır. Yani gidip adamla kafa kafaya gireyim hadi dövüşelim kim kazanıyor. Öyle bir şey yok. Temkinli olmalısınız, doğru farm atmalısınız. Rakibin gerisine düşmemelisiniz. Bırakın rakip hata yapsın, o zaman değerlendirin. Şimdi Ghost ve TP ile oynuyor. Flash olmamasını değerlendirebiliriz. Gerçi bu karakter zaten normalde flash oynanmıyor diye biliyorum. Böyle atılıyor ya sağa sola. Ondan dolayı olabilir. Tek sıkıntı o duvarını açtığında hem E hem Q atamıyorum diye biliyorum. Hani skill shot'ları engelliyor yani onun W'su. Ama bildiğim kadarıyla o W'nun bekleme süresi çok uzun. 20 saniyenin üzerindeydi diye hatırlıyorum. Bu da doğal olarak o adamın hata yaptığı pozisyonda bir kötü W kullanımından sonra ölebileceği anlamına geliyor. Dur bakalım. Şöyle bir yaslanalım abi arkamıza. Rahat rahat minyonumuzu keselim. Rakibin hatasını değerlendirip güzel bir win alalım. Bu arada bu yanılmıyorsam atmak istediğim arkadaşlar maalesef ki 5. maç. Çok üzgünüm yani. Çok yoruldum çünkü. Maç giriyorum, takım hard kazanıyor. Maç giriyorum, takım hard kazanıyor. Rica ediyorum fitleyin abi. Rica ediyorum ben taşıyayım bu maçı. O kadar hani basic oluyor ki takımım 20-30 kill almış. Ben 3 kill oynuyorum. Yani yaptığım hiçbir şey gözükmüyor oyunda ve bu beni birazcık üzdü. Gideyim şunu bir alayım önce şuradan. Tamam.
Güzel güzel minyonlarımızı alalım. Adam Q başlamış. Benim bildiğim onda E başlıyorlar bu şara. Hemen şu minyonu alalım. Şu arkadakine bir W atalım. Gayet güzel. İlk önce bu arada Ninja Tabisi alabiliriz. Hem bu adam düz vuruşlara dayalı bir karakter ister istemez. Bize düz vuruş atacaktır. Şöyle bir Q takası gayet tatlı. Kemik zırhı var. Üzerine gidecektim, vazgeçtim. Görüş almaya gitti sanırım. Ha, şöyle bir Q menzilime girdi. Güzel atılmasını kullandırdık. Gel bakalım bir W atalım diyecektim. Atamadık W. Olsun, sıkıntı yok. NT bir şeydi. Adam yükleri yok. Şöyle düz vuruş takasına girebiliriz bir. Aynen Q. Düz vuruş W. Bir düz vuruş daha atalım. Tamamdır. Buradan çıkabiliriz. Oha. Bu nasıl damage yedim ben bu kadar ya? Hemen şöyle bir Q. Tık. Ah be. Ghost'u bastım. Hemen şöyle bir fresh. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Adam bu arada hiçbir Q'muzu yem... Ne öldü? Neyse sıkıntı yok. Şuradan şunu alalım. Bunu da alalım. Erken bir eşya bitirmem önemli. Yani hem düz vuruşlar çok dayalı bir karakter. Hani saldırılardan alınan hasarı azaltıyor sonuçta. İlla zırh vermesine bakmayın. Ayrıca rakip ormancı da Vi zaten dert değil. Tek sıkıntı benim flash'ım gitti, ghost'um gitti. Eğer adamın TP'si gitti neticede. Adamın ne öldüğünü gerçekten anlayamadım bu arada. Çünkü kanamam o kadar birikmemişti diye hatırlıyorum üzerinde ve ben üzerinde 5. kanamayı bırakıp flash'la kaçacaktım. Adam maalesef oto ata çıkarttığı için flash'ım boşa gitmiş oldu. Hiç sıkıntı yok. Geri düştüğüm maçları her zaman severim. Yeter ki takımım da geri düşsün. Şu adam 5 yükü yokken üzerine bir atlayabiliriz. Bu arada ben bu çocuğu şeyle çok eziyorum. Aynen. A, E yiyormuş. Tamam. Güzel. Hem Q tutturduk hem de adama güzel bir damage çıkartmış olduk. Adam öne adım attığı gibi abi bir takasa gireceğim. Vi bot side'da. Tamamdır. Atılmasını kullandı. Bunun iki tane atılması vardı değil mi? Birikiyordu galiba. Hemen şöyle bir atalım. Q'muzu da kullanalım. Bir düz vuruş daha çıkartalım. Tatlı 4 yük artı Q. Aa, adam şey aldı. Adam bottan double aldı. Vi top'a gelirse 2'de 2 atmamız zor. Normalde ben Darius oynarken rakip ormancıya da salça olmayı severim. Ama onu bu oyun yapamayacağız galiba. Hemen şöyle adama bir hasar takası. Gayet tatlı. O adam Q bastığında ben de ne yap? Sıkıntı yok. Az önce minyonlardan dayak yedik. Şimdi kuleden dayak yiyoruz. Allah'tan bu herif. Bu arada herif üzerime atlayıp aynen Q atmak isteyecektir diyecektim. Ama şu anda zayıf noktası var. Yani o öne doğru atıldı ve yükleri yok. Benimse skill'lerim duruyor. Tamamdır. Şöyle hemen bir güzel bir takas elde edelim. Bir duruşta. Burada abi resetimi alabilirim. Artık botum bitti. Hem o çizmeyi bitirmem çok önemli hem de arabalı minyon zaten. Aa, diğer arabalı minyon. Dur. Biraz da beklemem lazım. Ha, üzerime atlayacaktır diyecektim. Adam atlamadan tık. Güzel bir hemen şurayı alalım. Tık. Koridoru pushlayalım hızlı hızlı. O minyonlar zehir ölecek zaten. Şey kanama işte. Zehir diyorum, anlayın siz. Hemen şuna da bir tane Q. Gayet tatlı. Şurada resetimi alabilirim. Hem de arabalı minyon. Çizmem bitti. Çizmem bitmesi çok önemli. Yani illa Gwen'e karşı gidip de hani sizin Merkür olmanıza gerek yok. Tabii ki Merkür de iş yapar ama rakip ormancı Vi arkadaşlar. Ve hareket hızı çok değerli. Darius bakımından çok önemli. Arabalı minyonlar reset almıyor. Büyük hata yani şu anda şu kadar canla koridor tutmaya çalışıyor. Peki biz bu hatayı nasıl değerlendiriyoruz? Bilenler zaten biliyor. Adam şimdi koridor ittirecek. Biz üzerimize alacağız. Sonra minyonları donduracağız ve bu adama karşı XP gold avantajı sağlamış olacağız. Bunun yanı sıra ne olacak? Adam reset almak zorunda kalacak. Çünkü canı az. Benim karşımda o canla duramayacak. Hemen geldim bakın. Önde tuttum minyonları ve geçmiş olsun Gwen'cik. Koridoru şimdi tutabildiğim kadar burada tutmaya çalışacağım. Vi geldi. Vi bu freeze'i bozmadığı sürece sıkıntı yok. Alt oldum ben de. Hemen şuradan birkaç minyon kırpmam lazım. Kule altından çok giriyorlar burada kaldığı zaman minyonlar. Hemen şurada bir minyon kırpalım abi ufak.
Abi bu arada minyonlar teşekkür ederim ya. Harbi minyonların trollüne denk geldik arkadaş. Neyse sıkıntı yok. Yine minyonları burada uzun süre tutabildim. Evet gördüğünüz gibi koridor burada şu anda ve Gwen'in yükleri yok. Yani yaklaşırsa güzel bir hasar takasına gireriz. Ki bu adam flash yok şu anda, rahat ederiz. Şu an koridor istediğim yerde rahat rahat minyon kesiyorum. O yüzden herhangi bir risk almıyorum. Bir level avantajım var. Adam yaklaşırsa bir şeyler yapacağız ama dur bakalım yaklaşmıyor şu an. Şu an koridor adama doğru slow push oluyor. Adama güzel bir dive atım pozisyonu yakalarsak eğer bu adamın bu minyonları kaçırması çok worth olur.
Yeter!
Aa adam 6 oldu. Tamam. Adam arabanın minyon için ulti açtı. Tamam.
O hala benimle.
Ghost'u bastım. Şöyle bir hareket hızı yakalayayım. Evet tam olarak yapmak istediğim senaryoyu yaptım. Gayet güzel. Şimdi minyonların hepsini kaybedecek arkadaşlar. Kesinlikle hatalı bir takas. Adam sabahtan beri doğru oynuyor. Minyon kaçırmamak için geri duruyor falan ama bu kadar minyonu kaçırmak zorunda kaldı. Geçmiş olsun. Hemen gelelim buradan iki plate'imizi de alalım. Bir wave daha pushlayacağım. Bakın hemen koridoru üzerime alıyorum. Açtım Q'mu. Hemen düz vuruş W. Düz vuruş. Şuradan bir plate de alayım. Düz vuruş W. Gayet güzel. Bakın çiçek gibi oldu. Şu an adamı o kadar geri düşürdük ki anlatamam size. Umarım takımında fitler. Bir düz vuruş da atayım da normal olmaz. Şuradan resetimi alabilirim. Şu anda bu adam minyonlarla aynı hızda. Onu söyleyebilirim. Şu an buralarda. Gwen yani buralarda. Mümkün değil bana yetişemez. Hem Corelli base'ini kullandım hem iki tane plate aldım. Bakın Ghost basıp geliyor değil mi koridora? Yanlış mı gördüm? Aynen. Ghost da gitti. Harika oldu. Buradan ne yapalım? Üçlü mü alsak? Sanıyorum üçlü çok güzel olabilir ya. Şuradan şunu alalım. Bir tane cam, bir tane şunu alalım. Direkt koridora gidelim. Arabanın yoluna base attık. İki tane plate aldık. Adama 2 wave belki 2.5 wave kaybettirttik. Ghost'u gitti. Ultisi gitti. Şimdi bu adama karşı artık bizim çok yüksek avantajlarımız var. Hem skor bakımından hem farm hem X bakımından öndeyiz. Adam buraya pushladı bakın. Buradan bir plate almaya gelecektir muhakkak. Biz de ne yapacağız? Öne doğru açılacağız ki bu adamın Ghost'u yok. Benim hareket hızı avantajım var. Doğal olarak burada bir fight kazanabilirim. Gerekirse flash'ımı da atabilirim. Adam flash'ı yok. Tamamdır. Adamın plate'i aldırtmamış olduk. Gayet tatlı oldu. Adama gitti plate. Abi bir şey diyeyim, adam şurada ya. Neyse şuraya yani çalıya falan gidiyor anlarım da. Sıkıntı yok, o plate'i aldı ama o gold'u harcatmayacağım ben ona. Sıkıntı değil o yüzden. Vi bot side'da haritada gözüktü. Minyona yaklaştım, üzerine gideceğim. Arkadaki minyonu bıraktım bakın. Minyon aldırtmamaya çalışıyorum. Onun XP'sinden alacağım ben, sıkıntı yok. Ama adama last attırtmayacağım. Koridor burada kalacak. Yine adama doğru slow push oluyor. Yani yine aynı bir hata yaparsa üzerine 10 atabiliriz. Ki adam bu sefer Ghost'ta yok. Ben belki kite'lar diye Ghost bastım bu aradaki fight'ta. Adam hiç kite'lamadı. Direkt sağ kuleye falan bıraktı. Enteresan, şaşırdım orada niye öyle olduğuna. Halbuki şu dakikaya kadar çok da iyi oynuyordu bence Gwen olarak. Herhangi bir skor alma gibi bir durum söz konusu değil şu anda yani. Ben ihtiyacım yok çünkü gayet önde durumdayım. Bu arada şurada ward'un üzerinden bir Nautilus geçti. Bana geliyor olabilir. Şöyle bir görüş alayım ben. Adam buraya ward atmış kanka. Yapma. O koridora sahibi sen değilsin. Yapma. Görüşü aldım. 2v1 atarım bu arada şu an. Güçlüyüm. Ama Vi gelirse olmayabilir çünkü 3-1 gidiyor Vi. Beklediğinden fazla damage çıkartabilir.
Hadi.
Tamam, bu niye üzerime atlıyor benim? Aynen. Geldi. Tamamdır.
Yolumdan
Güzel. Oha, bu kadar kişi ben nasıl şey yapayım? Ulti var mı? Şöyle ah be. Engel olma bana. Yok arkadaşlar, bu arada böyle bir gank'e hiç kimse karşılık veremez. Yani burada yapabileceğim herhangi bir şey yok. Tamam, Nautilus'un geleceğini bekliyorum. Okey, onunla ilgili bir sıkıntı yok da. Vi, ultilerle, her şeylerle, flashlarla Nautilus geliyor. Hani böyle bir gank'e kimse karşılık veremezdi ki adamlar iki flash, bir ulti attı. Gerçi Gwen de attı yani iki ulti. Çok zordu yani. Bu kadar hard bana gelmelerinin manasını anlayamadım. Sıkıntı yok. Botta şu an bir şeyler kazanılmıştır diye ümit ediyordum.
Adam 2v1'de öldü. <laughs> Güzel güzel. Tamam. Takımım tam istediğimi yapıyor. Tek sıkıntı top'tan 3 tane plate verdik. Bu kadarını beklemiyordum ben. Dedim ki yani Nautilus gelir 2v1 atarım. Hatta yük biriktiriyorum. Arkadan baktım bir de Vi çıktı. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Biz üstünü kuracağız arkadaşlar. Sorun değil. Şu an burada adam Ghost'u yok. Tamam. Evet, Ghost'u bastım. Gel bakalım şimdi buraya. İntikam vakti.
Koruma altında.
E'mi kullanmıyorum. Zaten şu anda bir şeyler kazanacağım bu adama karşı. Adam Q'mu yemedi. Tamam da W. Hemen bir Q. R. Düz vuruş. Düz vuruş. Bu arada bu adamın canı çok fazla. Damage yemiyor. Tamamdır, geldik abi, şuraya hemen pushlayalım. Şimdi adamların attığı gank'i boşa çıkartmış olduk arkadaşlar. Mükemmel bir senaryo oldu bizim için. Vi nerede bilmiyorum. Şu an Vi gelmezse buradan iki plate daha sökeceğim ben tahminen. Hemen bir düz vuruş W. Düz vuruş gayet güzel. İki tane plate aldık ya. Nice. Tek sıkıntı adam plate'i var muhtemelen. Şey, TP'si var muhtemelen. Benim şu minyonları önde karşılamam gerekiyor. Tamam, nerede bu adam, niye TP atmadı? TP'si yok mu yoksa ya? Evet, TP'si varmış. Bekliyordum zaten. Hemen bir slow verdim. Bir Q'mu bekletiyorum şu an can yenilemek için. Herhangi bir pozisyonda. Tamam, canını yeniledim. Hemen W koyalım. Slow verelim. Beni kesecek damage çıkmaz ondan. Aynen, bir ulti daha var hala. Ay! Ah, Q çevirseydim ölmüştü. Neyse, sıkıntı yok. Hemen üçlümüzü aldık abi. Buradan kulem gitti mi bu arada ya? O kadar zorladığım için ilk kuleyi mi vereceğim yoksa? Buradan arkadaşlar maalesef ilk kuleyi verdik. Tatsız oldu. Gwen niye zorlamıyorsun kuleyi? Gwen'den büyük hata. Şu an kuleyi alabilirdi. Hemen bir tane daha şuradan görüş alalım abi. Direkt gidelim koridora. Oyun eşit gidiyor, tatlı. Botta bir üstünlük var ama ormancım geri düşmüş. Ben çok öldüm. Maalesef yani istemeden oldu. Ama yine de oyun gayet eşit gidiyor, tatlı. Bizim için güzel. Bakalım bu maç nasıl ilerleyecek. Duruma göre bakacağız. Bence Gwen'e karşı gayet iyi performans sergiledik. Sergilemede devam edeceğiz. Nautilus haritada gözüküyor ama Vi gözükmüyor. Şu an Vi bana gelirse Ghost'umda Flash'ım da yok. Bir oyun oynayamam. O yüzden şöyle bir görüş almam gerekiyor. Evet, adam ward atmış. Bak burası totem sağ. Allah'ım şu ward atıyor bak, şu an çok kızdım. Nasıl bu kadar özgüvenli olabilir ya bu adam? Adamın Q'su var şu an stack'li. O yüzden dikkatli oynuyorum. Aynen, Q'sunu boşa attı. Şimdi açılırsa işte canını yakarım. Lux SS oldu. Yine mi bana geliyorsunuz lan? Oğlum salın azıcık beni. Vi geldi. Vi'nin üzerine doğru gitsem. 3-2 bu adam. Tamamdır. Q'yu geriye doğru açtı. Gayet güzel.
Yeter!
Adamın Q ultisi gitti. Güzel. Bir ulti daha dodge'ladık. Hemen şöyle bir slow artı Q. Oy ne diyorsun ya? O kadar damage çıkıyor mu senden? Hemen tık W Q ulti.
Gittim ki.
Ah be, orada ölseydi çok güzel olurdu.
Savaşmalıyım.
Ah, adam her şey varsa yarı kök yüzde beni döver bu arada. Adam oğlum ne kadar yüksek canı var lan. Ulti atıyorum şu kadar gıdım canı gidiyor. 5 stack'le. Bu arada Vi beni şu an one shotlayabilirim, o yüzden korkuyorum. Koridoru pushlayacağım ama yine de yaptığım biraz riskli bir hamle. Bu arada Vi flash'la geldi. Hemen şöyle bir Q. E'ye atalım. E'ye atamadık. Ghost'u basalım. Hemen W. Q. Gayet güzel. Öyle bu arada buradan şuradan bir flash attı. Anlayamam, herhalde R menziline mi girmeye çalıştı artık, ne yaptı bilmiyorum. <laughs> Rap V. O anda Gwen'den gelen Rap V yazısı. Trash talk diyor. And spam FF diyor. Bilmiyorum. Olabilir. Ama komik geldi yani o anda söylemesi hani hemen report Vi falan çok güzel oldu. Bu arada dostlar şöyle bir can eşyasına gitmek istiyorum. Buradan şunu bir alalım, tamam mı? Buradan Tiamat'a gideceğiz çünkü Vahşi Hydra'ya, Haşmetli Hydra'ya gideceğiz. Hedef ödülü kuleyi verdik, yapacak bir şey yok yani Vi ile attığımız savaşın bir sonucu. Ama en azından Vi'nin bu kadar fazla top'a gelmesinin bedelini ödetmiş olduk. Güzel oldu. Bu arada kuleyi alamadı. İyi geldim koridora. Hemen şöyle burayı bir hızlıca pushlayalım. Gayet güzel. Hani kuleyi vermedik ama canı bayağı az tabii. Şuradan blue var. O blue'yu alsam güzel olabilir her şey. Şu an Gwen'i döverim, herhangi bir sıkıntı yok. Minyonları kule altına kadar ittirdik, artık buradan golemleri çalabiliriz.
Aa, burada hala bu geldi. Ulan yeter be. Hemen şöyle bir skill'lerimizi atalım. Nautilus'tan bir reset almaya çalışacağım. Hemen şöyle bir Nautilus'tan reset alsam artık çok güzel olacak her şey. Tamam. Canımı yeniledim. Düz vuruş W. Bir can daha çektim. Tamam. MF de mi geldi abi? Ama bu o kadar da olmaz be. Harbi bu kadar da olmaz be. Salın bir. Yok yani böyle bir şey var mı abi bu kadar yani? Hani midden kule gidiyor. Adam ormanda bir şeyler kaybediyor. Bana niye geliyorsun? <laughs> Salın la kardeş. Sıkıntı yok. Bir vadiye bindi bizim arkadaş. Hadi oğlum hayvana yapıştır. Bizim eleman patladı da orada. Niye patladı anlamadık. Aa, adam vadiye öldü. Oğlum bu nasıl oyun? Çok eğlendim ama şu an, dur. Şahane öleceksin mi orada? Öldün değil mi? Öldü. Aa, flash attı. Hadi oğlum vay. At Q'yu. Düz vuruş. Yes. Vay öldü, ben mutlu oldum niyeyse. Şu an takım abi yine Kai'Sa full fed. Abi ne oluyor bak, bu kaçıncı maç biliyor musunuz arkadaşlar? Yani artık bunu atacağım çünkü el mahkum. Hani video yetiştiremeyeceğim yoksa. Bugün 6. maçım mı ne bu? Sürekli takım fitleniyor arkadaşlar. Ve benim yaptığım o hareketler işte top otma yaptım mesela şu an bakın. Görünmüyor. Ya da işte adamı yani ezdik, o kadar üzerimize adam çektik falan, hani ölsek de sonuç olarak takım haritada diğer tarafta bir şeyler kazandı. Ama onları göremiyoruz. Neden? Çünkü şu anda maçı kahramanı kim? 8-3 olduğu için Kai'Sa. Halbuki belki de Kai'Sa bu kadar fitlendi mesela. Neden? Vi bize geldi bu kadar sık. Nautilus bize geldi o yüzden. Böyle bir fight var. Oraya hemen dahil olalım. Bekliyorum. Aa, arkadan dolaşabilirim bu arada şuradan. Şuradan atlarım. Tamamdır. O ne? Kanka R atacaktım. CC koydum ama R atamadım. Elim ayağım dolandı. O nasıl hareket? Peki. Ghost falan bastım bir de ben oraya oynarım diye. Ver oğlum FF'i. Takımda herkes fed oldu, çok canım sıkıldı. Aa gel buraya Nautilus. Seni var ya. Bak, flash atmadığım sürece kovalayacağım oğlum seni. Şuradan bir hareket hızı alayım.
Haksız galip gelecek.
Hop. Havada yakalarım seni. Aa, yok abi. <laughs> Ağlayacağım, çok slow veriyor. Nautilus'a tav oldum. Şurada resetimi alayım. Ya da botu pushlayayım da zaten topu pushlamaya hayvana gitmiş. Şu Darius abi geçenleri havada yakalamak çok mutlu ediyor beni. Bilmiyorlar bu efekti. Yer değiştirme yeteneklerini dostlar. En son hangisi kullanıldıysa o aktif hale gelir. Bilginiz olsun. Yani Nautilus'un önce yer değiştirme skillini kullanması bir şey ifade etmiyor. Ben onu bozuyorum. Mesela diyelim siz havada böyle giderken Sejuani size Q atarsa aynı şekilde bozuluyor. Kai'Sa 3'te 3 attı. Teşekkürler Kai'Sa. Hemen şurada bir resetimizi almamız lazım artık. Lux bana geliyor. Her şeyini attı. Buradan geri doğru çıkalım. Şurada base'imi atayım. Ve Haşmet'imiz bitti. Gayet güzel. Bunlar çok pahalı eşyalar dostlar bu arada. Alabiliyor olmak tatlı. Tek sıkıntı abi Clone Fiesta maçları gerçekten ben sevmiyorum. Ben farm yapmayı seven bir oyuncuyum. Gerçekten böyle bol bol farm atayım istiyorum. Sürekli farm atayım. Minyon keseyim. Ama mümkün değil, izin vermiyorlar. Sürekli bir yerde savaş patlıyor. Siz de görüyorsunuz. Hani gidip de mesela o dakika minyon efekti her maç yapamıyorsunuz o yüzden bazı elolarda. Yani şu Gwen'i 1v1'de keseyim de. En azından kapanış güzel yapalım. Takım topta bir fight kazanmış. Hemen şöyle bir barona 1000 ton ping atıyorum. Hani alın baronu diye. Ah be. Buradan Gwen'i kapatırsam belki engel olabilirim. Aynen. Hop gel bakalım buraya. Yakalayamadım. Etrafımda hiç görüş yok ve hepsi SS şu anda. Yine mi bana geliyorlar artık? Vallahi sıkıldım ha. Şöyle bir görüş alalım. Nautilus burada. Nautilus kanka sal ya. Vallahi sal. Nerede bu çocuk? Gwen yok piyasada.
Hemen gel bakalım buraya. Tamam, oh rahatladım. Şu anda videoyu gönül rahatlığıyla atabilirim arkadaşlar. O kadar oyun oluyor. Bak Baron aldı adamlar. Nautilus bana geliyor. Niye abi? Bence o intikam hak etti. Hemen bottan gelelim, kulemizi alalım. Alamayacağız. Lux geldi gene. Ama Baron minyonları temizleyemez ya. Şöyle bir görüş alsak. Bottan koridor itledim ama Lux burada durduğu sürece benim buraya almam pek mümkün değil. Yani flash oyunu yapmam lazım. Hepsi de buraya mı oluyor? Tamam, gelin bakalım. Mid de şu an arkamdalar. Tamam, bana oyun oynarlarsa. Bir ghost attı, ulti bastı.
O hala benimle.
Tamam. Gel. Aa, ultim yok.
Gerçek güce tanıklık et.
Aa!
Gittim ki.
Bu arada flash basmam lazım burada. Ghost'u bastım. Bir cana kaçtık arkadaşlar. Vallahi canımız sıkıldı. Hemen şurada resetimizi alalım. Abi Gwen çok can sıkıyor yan koridorda. Ben Gwen'e karşı sadece Singed oynamayı seviyorum. Flash'ımı Ghost'umu aldı zibidi. Hemen gelelim buradan ne alalım? Bir ufak MR eşyası alabiliriz ya. Bu adam çok vuruyor. Gerçi gerçek hasar vuruyor ama. Yine de şuradan bir tane şunu almak. Evet, bunu alalım abi. Şuradan şunu alalım. Hareket hızı olur. Hatta şunu satıp direkt hareket hızı eşyasını alırsam daha OP olur. Hemen taptan gideyim. Ve maç GG'den bottan kazandılar arkadaşlar. Her şeyden yine bana attı. Zibidi, Ghost'un ultisini her şeyini bana attı Gwen. Niye bu kadar üzerime oynadıklarını anlayamadım. Bana sinir mi oldu, gıcık mı oldu artık bilemiyorum. Vi geliyor, Nautilus geliyor, MF geliyor, Rap V. Aa, Vi ormandaymış. Gel bakalım kanka.
Tahammülüm yok.
Hop. Yakalayamadım havada. Bu sefer yakalayamadım. Olsun. Takımımız bottan bir şeyler kazanıyor. Biz de toptan kazanacağız. Hemen geldim buraya. Rahat rahat alalım burayı. Düz vuruş W. Tarih patlattık. Zaten of, o nasıl vuruş ya? Düz vuruş W. Buradan onlar da gelmişler. Ben de şuradan bir gold kazanayım. 50 gold benim. Verin o 50 gold'u bana. En çok acıyı ben çektim bu oyunda. Tık. Aa. Nexus'a son vuruş yapamadım. <laughs> Hemen bir tablomuza bakalım. Şöyle vurulan hasarda 20k hasar vurmuşuz arkadaşlar. Çiçek gibi. Hatta yani zaten dediğim gibi benim etkimizden maçta gözükmüyor. Ona üzülüyorum. Çünkü bir anda abi birisi gidip <laughs> 10-15 kill alınca bizim o etkimiz sanki bir şey yapmamışız gibi, free win almışız gibi gözüküyor. Halbuki mesela bu maçta takımda geride olsaydı bu maçı ben çok rahat taşırdım. Tek sıkıntı beni yani biraz da kite'layan karakterler var. O yüzden birazcık canımı sıkılabilirdi. Ama yine de tabii ki ben bir şeyler yapardım ve böyle bir yerde mesela bir kilit hedefi çekip bir anda takımla üzerine çullanır maçı bitirirdim diye tahmin ediyorum. Onu yapma fırsatımız olmadı. Darius teamfight'larda fark yaratabilecek char'lardan birisi. Tabii ki yan koridorda tercihen daha iyi ama